Ben senin hayatından gittim oğlum. Ben en güzel şiirleri sana yazdım. En mutlu anlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmediğin en çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni, sen ağlattın. Ne verdiysen kat kat fazlasını kopardın benden. Yeri geldi defol git der gibi konuştun. Yeri geldi artık seni sevmiyorum der gibi baktın. Aldırmadım. Oysa aptallığımdan değil, sana olan sevdamdan kaldım oğlum. Anlamadın. Bugün beni terk ettiğin günün yıl dönümü. Eğer mümkün olsaydı bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum oğlum. Ama olmuyor işte. Bugün beni öldürdüğün, kaburgamı söktüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü. Sanki şu an gidiyorsun, öyle sıcak ki göğsüm, öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. Çağırıyor, duyuyor musun? Sen ne zaman aklıma gelsen, beni aynı acıyla en baştan bir daha terk ediyorsun. Eyvallah. Bu gece kendine içli bir şarkı seç oğlum. Bu gece asla uyuma. Bu gece aldığın günahlarım gelsin aklına. Bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin çünkü. Çok üzdün.
Biliyorsun, yok yereydi üstelik hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle bir Sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim oğlum. Sana söz veriyorum. Bir daha üzemeyeceksin beni. Çünkü hayatıma uğramana bir daha asla izin vermeyeceğim. Bir daha asla izin vermeyeceğim.